Herkese merhaba arkadaşlar. Sarmal Biyoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. onuncu sınıf tema anlatımlarımız, konu anlatımlarımız devam ediyor. Yeni müfredata göre, Maarif modele göre anlatmaya devam ediyoruz. Birinci temadayız. Birinci temanın ilk bölümü neydi? Enerji, A T P, fotosentezdi. Bitti. Şimdi artık birinci temanın ikinci bölümündeyiz. Sindirim konusuna bakacağız. Sindirim sistemine bakacağız. Hayvanlarda ve son olarak da insanda besinlerin sindirilip kana geçmesi olaylarından, sürecinden başlayacağız ve bahsedeceğiz. Şimdi vakit kaybetmiyorum. Vakit senin için çok değerli. Ne yapıyoruz? Sindirimle başlıyoruz. Sindirimin çeşitlerini, sindirim yapılarını, organlarını tanış- tanıyoruz. Bu ilk konuda, e, başlangıçta, arkasından hayvanlarda ve insanlarda sindirim diye devam edeceğiz. Haydi bakalım başladık. Canlıların sindirim çeşit, canlılarda sindirim çeşitleri ve yapıları. Şimdi öncelikle burada bir kavramımız var. Polimer yani büyük molekül, monomer, küçük molekül, inorganik madde. Şimdi bunları bir hatırlamamız lazım. Öncelikle senin çok iyi bildiğin bir molekül var. Fotosentezde de bunu üretmiştik. Glikozu üretmiştik. Bu glikoz canlılarda nişastaya, bu bitkilerde veya bizim vücudumuzda glikojene dönüşebiliyor. Küçük olan glikoz, minicik bir glikoz, C altı H on iki O altı, arka arkaya yüzlerce glikoz bir araya gelerek nişasta, glikojen, kitin veya e, selüloza dönüşebiliyor, hatırla. Bizim yediğimiz besinlerde nişasta veya glikojen var. Bu olayın adına dehidrasyon sentezi deniliyor arkadaşlar. Bu endergonik bir olay. Sen artık ne olduğunu biliyorsun endergoniğin. Enerji gerektiren bir olay. Dışarıdan enerji olarak aralarında kovalent bağlar, glikozit bağları kurularak büyük bir moleküle dönüştü. Arkasından sen bu besinleri vücuduna aldığında bunları hidrolizle parçalıyorsun. İşte burada hidroliz dediğimiz olay arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Sindirim olayıdır. Birazdan anlatacağımız kimyasal olaydır. Yani bitkilerden aldığın nişastayı, nerede var? Buğdayda var, mısırda var, arpada var. Birçok bitkisel gıdada nişasta var. Veya hayvansal gıdalardan veya mantardan aldığın glikojeni vücudunda sindirip neye dönüştürüyorsun? Glikoza dönüştürüyorsun. Arkasından sen bu glikozu, şimdi dikkat, hücrene aldıktan sonra, bakın bu sindirim değil. Bu bir sonraki konumuz hücresel solunum ile parçalıyorsun. Karbondioksit ve su açığa çıkıyor.
Sakın buna sindirim deme. Sindirim büyük organik moleküllerin, polimerlerin, büyük moleküllerin su harcanarak küçük moleküllere parçalanmasıdır. Solunum ise küçük organiğin yani glikozun, glikozun formülünü de biliyorsun sen. C altı H on iki O altı. Solunumla parçalanıp karbondioksit ve suya dönüşüyor. Peki şimdi senin en iyi bildiğin yer de burası. Daha bu sene öğrendin. Karbondioksit ve sudan dışarıdan ışık alarak glikoz üretilmesi olayına ne isim veriliyor? İşte o zaman da adı fotosentez oluyor. O zaman toplayalım. İnorganik madde olan karbondioksit su fotosentezle glikoza dönüştü. Hatta buradan takip et. Şimdi şu kalemi seçelim. İnorganik madde olan karbondioksit ve su ne yaptı? Glikoza dönüştü fotosentez olayıyla. Sonra canlının çeşidine göre bu dehidrasyonla daha büyük nişastaya, glikojene dönüştü ve senin vücuduna geldi. Sonra bitkilerden mesela nişasta aldın. Nişasta aldıktan sonra vücudun bunu hidrolizle parçaladı, glikoza dönüşüyor. Sonra solunumla da karbondioksit ve suya kadar parçalıyorsun. Şimdi konu okumamıza başlayabiliriz. Polimer besin nedir? Büyük besindir. Ne yapıyor büyük besin? Şöyle küçülteyim, tam ekrana sığsın. Büyük besinler olup sindirildikten sonra yapı taşlarına ayrılır. Glikozit, ester bağı gibi kovalent bağlara sahiptir. Nişastada glikojende glikozit bağı vardır. Proteinde peptit bağı vardır. Yağlarda ester bağı vardır. Şimdi basit organik moleküllerin dehidrasyonla kompleks organik moleküllere dönüştüğünü ve N eksi bir sayıda su açığa çıktığını söylemiş. Biz onu yazmamıştık. Şurada kurulan bağ sayısı kadar su açığa çıktığını da söyleyelim. Arkasından örneklerini vermiş. Monomer ne? İşte bu glikoz. Amino asit gibi küçük moleküller. Bunlar da küçük besin olup sindirilmeden doğrudan kana karışır. Artık sen glikozu sindiremiyorsun. Glikozu parçalanmanın, parça, glikozun parçalanması olayına sindirim denmiyor. Artık onun adı neydi? Hücresel solunumdu. O farklı bir olaydı. Beslenme. Şimdi artık buraya alabiliriz. Organizmaların dışarıdan besinleri alıp kullanma durdur. Beslenir. Peki canlılar neden beslenir? Yapısına besinleri katabilmek için, enerji üretebilmek için, yani sentez tepkimeleri için, enerji üretimi için besinlere ihtiyaç duyar. Biz bu besinleri yiyerek, yeme olayıyla alır, sindiririz. Bağırsağımızda sindirilmiş en küçük yapı taşına kadar dönüştürürüz. Oradan sonra bağırsağımızdan emer, hücrelerimize götürürüz. Hücrelerimiz bunu kullandıktan sonra oluşan atıklar da uzaklaştırılır. Bu işin de boşaltım sistemi böbreklerimiz, işte deri, akciğer gibi organlarımız yapar. Şimdi artık yavaş yavaş sindirim kavramına giriyoruz. Sindirim kompleks besinlerin. Ne demek hocam kompleks besin? Büyük besinler. Hemen şuraya notumu aldım.
protein gibi, nişasta gibi, glikojen gibi. Geçen seneden hatırlıyorsun değil mi? Bunları büyük moleküller, büyük organik moleküller veya trigliserit gibi. Yani nötral yağlar gibi moleküllerin su ve enzimler yardımıyla küçük moleküllere parçalanmasına, proteinlerin amino asitlere parçalanması, nişastanın glikojenin glikoza parçalanması, trigliseritlerin üç tane yağ asidi ve bir tane gliserole parçalanması olayına kimyasal sindirim adı veriliyor. Burada kırılan, yıkılan bağ sayısı kadar su harcanıyor. Yani örneğin protein bir, iki, üç, dört, beş tane amino asitten oluşuyor. Tabii ki daha fazla amino asit var. Kaç tane bağısı var? Bağı var. Bağısı ne? Bağı var. Bir saniye. bir, iki, üç, dört. Yani yapısındaki amino asitin bir eksiği kadar bağ var. O zaman ne yapacak? Su harcayacak. Nişasta sindirilirken yine su harcayacak. Yıktığı bağ sayısı kadar. Yani oluşan n tane glik amino asit varsa, n tane glikoz varsa n eksi bir sayıda su harcayacak. Şimdi iki çeşit sindirim var arkadaşlar. Fiziksel sindirim, diğer adı mekanik sindirim, diğeri de kimyasal sindirim. Bizim burada anlattığımız olay enzimler yardımıyla gerçekleşen kimyasal sindirim olayıdır. Enzimler besinleri yapı taşlarına kadar parçalar. Kimyasal sindirimin en önemli özelliği nedir? Enzim kullanılarak gerçekleşmesidir. Yapı taşlarına ayrılmasıdır. Peki, ilkokuldan beri bildiğiniz bir şey var. Bizim sindirim sistemimizde hangi organlar var? Ağız var, mide var, yutak var, yemek borusu var, ince bağırsak var, kalın bağırsak var. Ağız sindirim sisteminde ne görev yapıyor? Besinleri yutuyor. Yemek borusuna gönderiyor, tamam, ama bir de dişler besinlerin parçalanmasında etkili mi? Evet. Nasıl etkili? Yüzeyini arttırmada etkili. Ba- e, mekanik sindirim, yani fiziksel sindirim dediğimiz olayda besinlerin sadece yüzeyi arttırılır. Ağızda dişlerin yaptığı, midede kasılıp gevşeme, ince bağırsakta safra adını verdiğimiz sıvının yağları böyle damlacık haline getirmesi olayına mekanik sindirim adı veriliyor. İki çeşit sindirimimiz varmış. Neymiş bunlar? Fiziksel sindirim ve kimyasal sindirim. Kimyasal sindirimde en önemli bilmen gereken nokta neymiş? Enzim kullanılacak. Bunu unutmuyorsun.
Enzimin etki edeceği yüzeyi genişletiyor. Yani enzimi orta açıyor. Yüzeyi ağız yardımıyla, ağızdaki dişler yardımıyla parçaladın mı mekanik sindirim yapıyorsun. Eti kıyma haline getirdin, mekanik sindirim yapıyorsun. Ekmeği ufaladın, mekanik sindirim yapıyorsun. Buğdayı taş arasında un arasına getir, un haline getirdin, mekanik sindirim yapıyorsun. Kimyasal bir değişim yok. Kovalent bağların koparılması gibi bir durum yok. Ne yapıyor sadece? Besinin yüzeyini arttırıyor enzim daha iyi parçalayabilsin diye. Fiziksel sindirim kimyasal sindirime bir orta açtı. Bir kolaylık sağladı. Kimyasal sindirim ne yaptı? Besinlerin yapısındaki kovalent bağları kopardı. Polimeri monomere dönüştürdü. Yani kimyasal sindirimden kastım, unutmuyorsun, hidroliz yapıyor. Ve birinde enzim kullanılmıyorken diğerinde kullanılıyor. En önemli nokta su. Kırılan, yıkılan bağ sayısı kadar su harcanıyor, tüketiliyor kimyasal sindirimde. Tepkimeye örnek ver demiş. Yağların safra adı verilen salgıyla yağ damlacıklarına dönüşmesine mekanik sindirim, fiziksel sindirim deniliyor. Ama yağların az önce söylediğimiz gibi yağ asidi, gliserol gibi yapı taşlarının ayrılmasına, ester bağlarının koparılmasına kimyasal sindirim deniliyor. Hidroliz deniliyor. Gerçekleştiği yerlere örnek ver demiş. Ağızda dişler yardımıyla. Midenin kasılıp gevşemesi, ince bağırsakta da karaciğerde üretilen safranın yağları damlacık haline dönüştürmesine mekanik sindirim adı veriliyor. Peki kimyasal sindirim ağızda, midede ve ince bağırsakta gerçekleşiyor. Şurası bağırsak olacak tabii ki. Ve enzimler kullanılıyor, unutmuyorsun. Şimdi burada çok yapılan bir hata var, oraya geldik. Diğer sayfaya geçmeden önce buna bakmamız lazım. Elinde protein var. Proteinleri N eksi bir sayıda suyla parçalayıp N tane amino asite dönüştürüyorsun ya. Az önce söyledik işte on taneyi parçaladın, dokuz tane suyla, beş tane amino asitten oluşan bir proteini dört tane suyla parçaladın. İşte burası hidroliz ya. Diğer adıyla da kimyasal sindirim ya. Arkadaşlar bu olaylarda geçen senenin konusu aslında ama unutmuş olabilirsin. A T P'nin üretimi de yok, tüketimi de yok. Kimyasal sindirimde, hidrolizde A T P ne üretilir ne de tüketilir. Şimdi A T P üretimi de tüketimi de hatırla nerede oluyordu? Hücre içinde olabiliyordu. Ama Kimyasal sindirim olayı hücre dışında da gerçekleşebilen bir olay. Bakın ağız boşluğunda, birazdan bahsedeceğiz hücre içi hücre dışı sindirim farklarına. Ağız boşluğunda, mide boşluğunda, bağırsak boşluğunda gerçekleşiyor. Dolayısıyla A T P bir kere harcanmıyor. A T P aynı zamanda üretilmiyor. A T P ile işi yok kimyasal sindirimin. Enzim aracılığıyla su harcanarak vücut sıcaklığı yetiyor bunun aktivasyon enerjisi için. A T P'nin üretimi veya tüketimi olmuyor. Yemek yedikçe kilo veren biri yok değil mi aranızda? Keşke olsaydı ben. Ama öyle bir şey yok. Yani yemek yemek, sindirmek enerji gerektiren bir olay değil. A T P gerektiren bir olay değil, düzeltelim. A T P harcanmadan kendiliğinden hücre dışında gerçekleşebiliyor. Bu nedenle sindirim olayı gerçekleştiği yere göre ikiye ayrılıyor. Şimdi kırk altı ve kırk yedinci sayfalardayız. Bunu söylemeyi unutmayalım. Bilgi Sarmal Yayınları'nın Soru Bankası'nda kırk altı ve kırk yediyi anlatıyoruz. kırk yediye geçtik. Sindirim ikiye ayrılıyor. Hücre içinde gerçekleşen sindirim ve hücre dışında gerçekleşen sindirim. Hücre içi sindirim nasıl oluyor? Geçen sene yine biraz bahsettiğiniz bir olay. Amip, öglena, paramesyum gibi bir canlı. Ee, suyun içinde yaşıyor. Yalancı ayaklarıyla hareket ediyor amip dediğimiz canlı. Ve suyun içinde bir tane besin buldu. Bunu hücrenin içine alacak ve sindirecek, yiyecek. Ama onu hücre zarından bir türlü içeri alamıyor. Difüzyonla girmiyor, ozmozla girmiyor, kolaylaştırılmış difüzyonla, aktif taşımayla, endositozla, aktif taşımayla dedim sustum. Girmiyor. Ne yapacak onu? Bir güzel yalancı ayaklarıyla sarıyor. Sen bir gelsene diyor içeri. Ve endositoz dediğimiz olayla o besin artık hücrenin içine giriyor. Şurası çekirdeği ve oluşan şu organele, hatırlayalım ne isim veriyorduk? Besin kofulu diyorduk. Arkasından lizozom dediğimiz organel bu besin kofuluyla birleşip alınan besinin üzerine sindirim enzimlerini döküyor ve sindirim hücrenin içinde besin kofuluyla birleşen lizozomla, sindirim kofulu adı veriliyor bu ikisine beraber, hücrenin içinde gerçekleşiyor. Yani besinler endositoz ile alındıktan sonra sindiriliyor. Hocam insan vücudunda böyle bir şey var mı? Var. Kim yapıyor? Bağışıklık sağlayan akyuvar hücrelerimiz vücuda giren yabancı hücreleri, mikroorganizmaları yani mikropları alıp parçalıyor. Karaciğer hücresi yaşlanmış olan al yuvarları bu şekilde parçalıyor. Omurgasız hayvanlardan hidra bu şekilde dışarıdan besin alıp, süngerler bu şekilde besin alıp parçalayabiliyor. Veya amip, öglena gibi, paramesyum gibi canlılarda hücre içine alındıktan sonra besin parçalanıyor. Bunun bir dezavantajı var. Nedir dezavantajı?
Sadece hücrenin içine girebilecek kadar büyüklükteki bir besini parçalayabilirsin. Daha büyük bir besin, hücrenin içine girmeyecek bir besini parçalayamazsın. Ama hücre dışı sindirime geldiğimde, örneğin bir canlı öldüğünde bir organik atığa dönüşüyor. Bunun saprofit yani çürükçül bir bakteri tarafından sindirilmesi hücre dışı sindirimdir. Ne yapıyor? Sindirim enzimlerini hücrenin dışına boşaltıyor ve sindirim hücrenin dışında gerçekleşiyor. Veya bizim ağız boşluğumuzda, midemizde yaptığımız sindirim. Bu miden besinleri yuttun, ağız yoluyla besin geçti, yutak, yemek borusu. Şimdi burada bir besin var. Bu besin hücreden büyük, lokma. Bunu nasıl sindiriyor hücre? Bakın şunlar siyahla çizdiğim mide hücreleri. Mide hücreleri sindirim enzimlerini bu besinin üzerine kusuyor, bırakıyor egzositozla. Besin küçük küçük parçalara ayrılıyor. Sonra bağırsakta daha da küçük parçalara ayrılıyor ve hücrenin içine girebilecek kadar hale getiriliyor. Dolayısıyla hücre dışı sindirimin en önemli avantajı canlı hücrenin içine girmekten, girebilecekten büyük bir molekülü bile sindirip hücrenin içine alabiliyor. Mesela bir bakteri koskocaman bir fil öldüğünde onu sindirmeye başlayabiliyor. Ne yapıyor? Hücre dışına sindirim enzimleri gönderiyor. Filin proteinlerini sindirip amino asit olarak hücrenin içine alıyor. Dolayısıyla hücre dışı sindirim en önemli avantajı besinler hücrenin dışında sindirildikten sonra hücrenin içine alınıyor. Büyük besinleri de sindirilebiliyor. Kimler hücre dışı sindirim yapar? Etçil, otçul, karışık beslenen omurgalı hayvanlar hücre dışı sindirim yapar. Bugünkü ya da bu da bu e, konuda anlatacağımız sindirim sistemine sahip olan canlılar. Bunun dışında çürükçül canlılar, bakteri gibi, mantar gibi canlılar. Bakın mantarları nerede toplarsınız? Mantarlar genellikle yaprakların döküldüğü yerlerden toplanır. Neden? Çünkü orada man, e, mantar, çürükçül mantar yaprakları çürüterek, o organik atıkları çürüterek yaşıyor. Çürükçül bakteriler vardır aynı şekilde. Bir de böcekçil bitki. Onu da şöyle söyleyeyim. Böcekçil bitki yaprağı veya çiçeği yardımıyla bir böceği yakaladığı zaman ondan azot ihtiyacını karşılıyor. Aslında fotosentez yapabilen bir bitki. Fotosentez yapıyor, kloroplastı var, karbon ihtiyacını atmosferden karşılıyor. Ama tek problem böcekçil bitkinin yaşadığı yerde azot yok. Topraktan azot yok. Sen hatırla şimdi fotosentezde azotu kullanıp amino asit yapıyordu bitki. Hatırla bu fotosentez, fosfogliseraldehite azot ekleme muhabbetini. Ama bunun toprağında azot yok. O zaman ne yapıyor?
Yaprak veya çiçeğiyle yakaladığı böceğin azotlarını alıyor. Ve böceği hücrenin içine almadan hücrenin dışında, yaprakta, çiçekte parçalıyor. Dolayısıyla böcekçil bitkilerde hücre dışı sindirim yapıyorlar. Sindirimin giriş kısmı bu. Şimdi ödevini veriyorum. Soru bankasını alıyorsun eline. Küçücük bir şey ödev olacak. kırk altı ve kırk yedinci sayfalarda dokuz tane sorumuz var. Çözüyorsun. Sonra ikinci konuya geçiyoruz. Artık yavaş yavaş kuşlarda, diğer memelilerde, işte geviş getirenlerde, geviş getirmeyenlerde sindirim nasıl gerçekleşiyor ona bakacağız. Hadi bakalım hemen ödevini çözmeye geçiyorsun. İkinci derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar.